Her şeyin bir uzmanlığı var değerli seyircilerimiz ve elbette konutlarımızın dış cephesi konusunda da uzman olan firmalar var. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. İlyapı'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ebu Bekir Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ebu Bekir Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, çok şükür. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Bizlerdeyiz. Öncelikle efendim İlyapı olarak bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Estağfurullah, rica ederim.
Çok sağ olun. Ebu Bekir Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğunuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Ebu Bekir Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nedir efendim?
Yani hikayemiz şöyle aslında. Yaklaşık 22 yıl önce inşaat sektörüne biz başladık. Tabii ondan önce çekirdek kadromuz vardı. Çekirdek olarak yetişmiş olduğumuz belli bir süreç vardı.
Evet.
Bu süreçten sonra tekrar İstanbul bölgesinde hizmetlerimize devam ettik.
Evet.
Yaklaşık 2016 yılında 2016 yılına kadar biz İstanbul'da hizmetlerimize devam ettik. 2016 yılında biz Bursa Bölge Bayiliğine Tepe Betopan aracılığıyla üstlenerek geldik.
Yani şunu söyleyebiliriz. Hani bu işin çıraklığını gördük, kalfalığını gördük, buralara kadar geldik diyebiliriz değil mi aslında?
Elbette, elbette bunun çıraklığını biz İstanbul genelinde, hatta Türkiye'nin birçok ilinde biz bunu yaşadık. Yani bizim kataloglarımızda da gördüğünüz gibi Türkiye'nin birçok ilinde yapmış olduğumuz hizmetler var.
Kesinlikle. Biraz firmayı tanıyalım efendim sizlerden. İlyapı'yı kaç yılında kurdunuz? 2016 kurulduğunuzu belirttiniz. Neler yapıyoruz burada? Hani verilen hizmetler neler?
Şimdi tabii 2016 yılında kurulan İlyapı Bursa Bölge Bayiliğini üstlenerek Bursa bölgesinde bütün ilçeleriyle birlikte betopan dış cephe kaplaması olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
Yani bu ürünlerimiz tamamen A1, A2 yanmazlık sınıfında yer alan son uygulamalar olan güvenilir olarak Türkiye'nin genelinde uygulanan, hatta Avrupa'da uygulanan ürünler. Yani Ankara'da fabrikamız, Türkiye'nin genelinde bir tek fabrikamız var Ankara'da.
Evet.
Bu Türkiye'nin geneline dağılım yapıyor. Beraberinde filo olarak Avrupa'nın geneline dağılım yapıyor. Tabii biz Türkiye'nin genelinde hizmet veriyoruz kaplama olarak. Ama ürünlerimiz Avrupa'ya kadar satılıyor.
Evet ama buna rağmen de biz de bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz olaylara Ebu Bekir Bey. Uygun fiyat politikasıyla düşünüyoruz maalesef bazen. Bizlerin bu konuda bu tip işlemleri yaptırırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor efendim?
Şimdi öncelikle şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Almış olduğunuz cephe kaplama ürünü eğer bir EPS ısı yalıtımı olarak düşünüyorsanız bu kısa vadeli bir binanızın bir ömrü olur. Yani ne kadar? Ortalama 8 ile 10 yıllık bir geçmişi olur. Ondan sonra dökülmeye başlar benzeri gibi tabi ürünler var. İsim hani vermek istemiyorum.
Evet.
Şöyle bizim ürünlerimizde fabrikamızın arkasında durduğu bir kere 10 yıl ürünün kendi garantisi var.
10 yıl.
10 yıl ürünün kendi garantisi var.
Evet.
Ve bunun işçilik bazda da baktığınız zaman biz hem işçilik hem uygulama, yani uygulama ve satış yaptığımız için işçilik bazdaki garanti 2 yıl, fabrika 10 yıl.
Evet.
Yani fabrikanın ürün arkasında durduğu süreç 10 yıl.
Evet.
Bunları biz tabii birleştiriyoruz. Yani fabrika sürekli yanımızda, bayilerin yanında duruyor, arkasında duruyor.
Bu çok önemli. Dürüstlük aslında ya, değil mi?
Yani tabii ki dürüstlük. Eğer dürüstlük olmazsa, hani Türkiye'de şu anda bizim uygulamış olduğumuz şu betopan kaplama ürünümüz şu anda fiyat olarak diğerlerinden yüksek ama bizim ürünümüzün ortalama ömrü 40 ile 50 yıl. Yani bir binaya bir defa ürünü kapladığınız takdirde binanızın ömrü aslında kurtulmuş hale geliyor.
Kesinlikle şöyle bir gerçek var. Kalite ucuza alınmaz. Yani böyle bir gerçek var.
Ya tabii ki şöyle, şimdi ürünün içerisine kullanmış olduğumuz ısı yalıtımı olarak, yani taş yünü ürün kullandığımız zaman bizim kendi ürünümüzün de ısı bakımından bir boşluk oluşturduğu için hem ısı değeri yükseliyor hem ses de yalıtım değeri yükseliyor. Yani 50 yoğunluklu bir taş yünü uyguladığınız zaman siz duvarınıza ses ve ısı yalıtımı için bizim ürünün onun üzerine kaplama olarak geldiğinde yaklaşık 70 yoğunluğa ulaşıyor.
Evet. Evet.
Evet.
Aslında çok değer de katıyor. Bakmış olduğunuz zaman.
Elbette şöyle, şimdi bizim ürünlerimiz Çeşit çeşit olduğu için, yani bunun özellikle bunun taş doku ve ahşap dokulu olan ürünler çok ağırlıklı piyasada talep gören ürünler.
Evet.
Bir binanıza uyguladığınız zaman, örneğin sizin binanızın değeri atıyorum 300 bin lira.
Evet.
Siz eğer bir farklı bir ürünle uyguladığınız zaman satacağınız 300 bin TL'lik bir fiyat, bizim ürünümüzü kapladığınız zaman bu otomatikman %25'e varan fiyat artışlarını görüyor.
Yatırım da yapmış oluyoruz o zaman aslında.
Ya elbette, çünkü hani ürün olarak siz %25 bir artış elde ediyorsunuz, oysa uygulamada yapmış olduğunuz maliyet farklılığı %10'larda, yani %10 diğer ürünlerden daha fazla bir fark ödeyeceksiniz.
Evet.
Ama fiyatınız %25'lere çıkacak. Dairenin satış fiyatı.
Evet. Şunu söyleyebiliriz aslında biz ilyapı olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz bu noktada.
Elbette önce hizmet, sonra ticaret. Bizim yapmış olduğumuz hizmetler Türkiye'nin genelinde zaten bunu gösteriyor.
Evet. 81 ilde çalışıyorsunuz bu arada.
Türkiye'nin evet 81 ilinde hizmet veriyoruz.
Bence başarınızın sırrı Ebubekir Bey, çok severek yapıyorsunuz işinizi. Hani bir amatör ruhu vardır ya eskiye dayanan.
Evet.
Bu çok net belli sizde.
Ya tabii ki. Ya çekirdekten geldiğimiz için bırakamıyoruz. Yani hakikaten gün geçtikçe biraz daha biraz daha nasıl üstüne koyarız? Biraz daha nasıl müşteriye sevdiririz bunu?
Evet.
Bizim çabamız bu. Hani bunun fiyatından, bunun gelirinden ziyade yapmış olduğumuz bir yol izlenimi var.
Evet.
Türkiye'nin genelinde hangi sokakta bu ürün uygulandıysa baktığınız zaman, o sokağın içerisine girdiğiniz zaman betopan kaplaması olarak gözüken bina hemen ben buradayım diyor.
Değil mi?
Göze geliyor, evet.
Bu da sizi aslında hem gurur verici bir tablo hem de mutlu ediyordur.
Elbette bizi mutlu etmez mi? Yani biz bugün Türkiye'nin genelinde yapılan bu işleri, örneğin kataloğumuzdaki şu Kastamonu Üniversitesi'nin yaklaşık 3800 yataklı üniversitelerin yapıldığı yerlerde, öğrenci yurtlarının yapıldığı yerlerde ve öğrenciler buralarda kalıyor. Güvenilir bir hizmet sunmuş olduğumuzdan dolayı ki tabii bize de bir sevinç söz konusu oluyor.
Kesinlikle çok büyük projelere de imzanızı görebiliriz. Röportajdan önce de bahsettik. Tabii buradan veremeyeceğimiz markalarla da çalışmalarınız devam ediyor diyebiliriz gerçekten. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Ebubekir Bey. Bu güzel şehrimize, Bursa'ya katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Bursa'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. İlyapı'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.